Benim fuar yorgunu kardeşlerim. Şimdi hangi karavanın önündeyiz?
üç altmış.
üç altmış.
Evet.
Kaç kilo bu karavan? Fuarın incisi bu, çok tatlı.
Evet.
En çok sipariş alan karavanlardan biri de bu bence.
Öyle deniyor.
Bir, <laughs> öyle deniyor, ben görüyorum, haberlerini alıyorum.
Evet.
Kaç kilo bu karavan?
altı yüz doksan.
altı yüz doksan kilo.
Evet.
Boş hali midir, dolu hali midir?
Şu hali. Yani bu hali dolu hali.
Şu hali. Şu an gezeceğimiz hali.
Tabii.
üç altmış boy ve altı yüz doksan kilo.
Evet.
Ee, çok güzel. İçerideki donanımı şimdi hep beraber göreceğiz.
Tabii.
Bu donanımla birlikte aslında O bir belgeyle de rahatlıkla kullanabilecek bir karavan.
İste, isteğe bağlı O ikide verebiliyoruz.
Evet, donanım ekletilirse güneş enerjisi gibi.
Tabii.
Şu an sadece güneş enerjisi, ısıtma var mı bunda?
Isıtma, ısıtma da yok.
Isıtma yok. Daha gezmediğim için bilmiyorum.
Tabii.
Ama yazlık karavan olarak kullanacağım dersen normal e, yola çıkılabiliyor.
Yani yola çıkılabiliyor. Evet.
Evet, ama donanım ekletip kilo durumunu aştığı zaman da o iki belgeyle fa- fabrikadan çıkarabiliyorsunuz.
Verebiliyoruz. Evet.
Tamam, şimdi gezelim bu şirin şeyi beraber bakalım.
Tabii. Buyurun.
Ama içeride birileri var, onları bekleyelim. Çünkü bu karavanları gerçekten e, fuarda boş görmek çok zor.
Zor oluyor.
Ersin'cim tabii senin geçmiş olsun sana da bu arada. Biz sabah sekiz buçuk dokuzda randevulaşıyoruz.
Teşekkürler.
E, bugün Ersin küçük bir trafik kazası atlattı.
Evet.
E, sağ salim, canına bir şey olmadı, şükürler olsun. E, bu saate kalmazdık normalde yani.
Aynen.
<laughs> Şimdi diğer videoda anlatmıştım. Ben bu monoblok olayını, bizim Türk karavan kültürü biraz e, yabancı.
Evet.
Bunu biraz daha böyle açıklayabilir misin?
Yani tek parça, e, bunun diğerin, e, diğeri gibi içi de monobloktur. İçinde de birleşme yok. E, tek parçadır.
Evet.
Hiçbir yerinde silikon, e, falan göremezsiniz.
Evet, ekleme yok bu karavanlarda gördüğünüz üzere. Ee, kapı kalınlığı, bu duvar kalınlığıyla bir midir? Şu, şu kalınlık birdir değil mi?
İçinde poliüretan var.
Evet.
Komple.
Yalıtım bundan oluyor.
Yalıtım. Evet.
Hemen girelim ve bakalım.
Yine e, fiber.
Alt zemin de fiberdir.
Yıkanabiliyor mu bu karavan?
Kesinlikle.
<laughs> Benim hayalim yıkanabilir karavanla ev.
Suyu tutun, her tarafı yıkayın. Evet.
İçeriden yıkansın diye. Şu renge hasta oldum zaten. U şeklinde bir koltuk grubu.
Koltuk grubumuz var. Burası da yatak oluyor. İki kişilik.
Bu da e, masa indiriliyor. Daha önceki videolarda göstermiştim.
Evet.
Zaten sistem genelde aynı. E, asansörlü masa mı deniyordu buna? Ne deniyordu?
Yani asansörlü deniyor, evet.
Evet. Bu e, ha teleskopik, tamam, hatırlayamadım ama Ersin'le hemfikirdik biz, <laughs> neyse.
Evet.
E, teleskopik masa indirdiğiniz zaman burada masada mı fiber?
Masamız da fiberdir. Evet.
Vallahi siz mi yaptınız bunu da?
Evet, biz yaptık. Bizim üretimimiz.
Vallahi takdir ediyorum.
Teşekkür.
İçeride gördüğünüz üzere ekleme yok. E, pencere gayet geniş. Hek, sineklik.
Sineklik ve e, store perde olarak.
Evet. Bu standart donanımda var mı?
Standartta. Evet, standartta.
Zannediyorum burada rahat rahat iki kişi yatabiliyor.
Kesinlikle e, geniş bir alan var burası.
Bu sırt minderleri mi kullanılıyor yatak yapıldığını?
Hayır, ekstra ekstra bir tane daha minderimiz var.
Hmm.
Masanın üstüne geliyor.
Anladım. Ee, soğuk insana değmesin falan diye de yandan koruyucu olup öyle mi diyelim?
<laughs> Aynen. Öyle diyelim.
<laughs> Tamam, öyle diyelim. Ben de çünkü benim karavanda da böyle sırtlar var.
Hı hı.
Aslında onları çıkartamıyorum bir türlü. Altlar baza mıdır?
Altlar baza kullanılan alandır.
Hı hı. Bir görebilir miyim? Evet.
Şöyle.
Buradan şu ortadan da ulaşma vardır herhalde.
Tabii ortadan orayı da açayım.
Evet. Yo yo, açmana gerek yok artık, o e, saklama alanları böyle. Burada var. Burada yine e, saklama alanı var. Aa, bunun iç döşemesi ne güzelmiş. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama iç döşeme çok şık olmuş. Bu da mı standart iç döşeme?
Evet.
Evet.
Standartta var.
Ee, bakıyorum, ocağa bakıyorum. Ruken'cim sen anlat bunu da.
Hep mutfak bana denk geliyor.
Evet.
Ee, burada tezgahımız e, daha bir sıcaklık katsın diye fiberden farklı olarak ahşap dizayn ettik.
Evet, çok güzel bu.
Standartta tek gözlü ocak evyemiz var. Ken marka.
Hı hı. Böyle.
Ve sıcak soğuk musluğumuz var.
Evet, gayet de e, yüksek yani tencere falan yıkayabilmek için gayet güzel. Tek gözlü ocak aslında yetiyor.
Evet.
Evet, arka, hı, pardon.
Yine İndel bir buzdolabımız var standartta.
Evet, burada da gayet benim karavanınkinden sanki yok, aynı gibi. Kaç litre?
seksen beş litre.
seksen beş litre. Evet, aynıymış. Evet. Bu da on iki volt ve iki yüz yirmi volt değil mi?
Evet.
Evet.
Burayı gardırop olarak kullanıyoruz. Yine döşemeler var içeride.
Evet. Gayet güzel. Bayağı büyük bu aslında da şu an siz tabii şu an göremiyorsunuz onu. Karanlık kaldı.
Dolaplarımız, çekmecelerimiz frenlidir.
Evet.
Ee, bunlar da bu şekilde yaptık kulplarını ama bas çek yapabiliyoruz yine.
Hı hı.
Bu şekilde olduğunda da frenli.
Frenli, yani mekanizma yoldayken hareket etmiyor.
Açılmıyor.
Açılmaz, evet.
Aç açılma yapmıyor.
Burada da iki kişilik e, yatağımız var.
Evet.
İsteğe bağlı ranzalı modelimiz de var. Yatak kısmı.
Bu, bu tarafta mı ranza olabiliyor?
Evet, evet, evet. Yatağımız ranzalı da olabiliyor.
Aa, çok güzel. Ee, saklama alanları.
Dolapları ellemeden.
Üç tarafta yine e, dolaplarımız var.
Ha, dolaplar sabit kalıyor. Ranza buraya geliyor.
Sabit kalıyor. Evet, evet.
Peki bu genişlikte mi ranza oluyor yoksa biraz daha mı dar oluyor?
Biraz daralıyor. E, saklama alanı da daralıyor.
Hı hı.
E, alttan yani sığacak şekilde.
Harika. Harika.
Genişliği yetmiş beş santim ranzaların.
yetmiş beş santim gayet güzel. Burada şu an tabii e, görselde perdemiz yok ama burada da bir kornişimiz var. Size perde e, yaparak burada bir mahrem alan sağlıyor.
Evet.
Doğru mu?
Buranın altı da bazalı aynı zamanda.
Bu da bazalı. Oo, kocaman.
Su depomuz geliyor buraya.
Süper. Hı hı.
Akülerimiz geliyor.
Kaç litre su deposu konuyor buraya?
İsteğe bağlı e, yüz litre, seksen litre depoları da biz yaptığımız için fiberden.
Hı hı, maşallah. <laughs> Her şey fiberden.
<laughs> İsteğe bağlı. Evet, evet.
<laughs> Sizin evi merak ettim ben. <laughs> Evet, banyoyu görelim.
Burada da banyomuz var.
Evet.
Porta Potty, e, Thetford'un tuvaleti standartta.
Gayet. Hı hı.
E, musluğumuz, lavabomuz, aynamız, tavan havalandırmamız var.
Çok güzelmiş. Şöyle yapalım. Evet. Evet. Havalandırma ile ilgili. Fiber nefes almıyor diye akşam işte kış vakti nefes almaz, içeride terleme yapar veya oksijensiz kalırız gibi bir ön yargı var. Nasıl bir çözümü var bunun?
Tavan havalandırmaları kullanıyoruz. Havalandırma sayesinde terleme yapmıyor.
Evet.
Üretimde kullandığımız bazı aparatlar var. Bunlar daha teknik konular. Ersin Bey belki daha detaylı mantar konusunda yardımcı olabilir.
Hı hı.
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Buyurun efendim.
Ee, bizim yandan hava kanallarımız var. Tepede de mantar havalandırmalarımız var. Yandan sirkülasyon, e, hava yukarı doğru çıkıyor. Yukarıdan dışarı. Yani terleme yapmıyor.
Dışarı terleme yapmıyor.
Evet.
Daha size başka sorulan böyle en merak edilen fiberle ilgili veya monoblokla ilgili bir soru var mı?
Hı hı.
Buradan açıklamak istediğiniz var mı?
En fazla zararlı mı diyorlar fiber.
Yani kullandığımız malzemeler de bütün testlerden geçmiş, sağlık testlerinden, e, Sonuçta kimyasal ama test analizi olmayan hiçbir ürün kullanmıyoruz. Polyesterimiz e, sağlığa zararlı değil, güneş U V ışınlarına dayanıklı e, ürünler kullanıyoruz.
Evet. Harika.
İzoftalik polyester diye geçiyor.
Ne diye geçiyor?
İzoftalik.
Aa, biz tekrarlayamayacağım canım benim. <laughs> Anlayanlar anlamış <laughs> olsun.
Bu arada unutmadan yapısından dolayı, aerodinamik e, yapısından dolayı e, rüzgarı ön taraftan araba çekerken rüzgarı e, dağıttığı için hem yakıt tasarrufu yapıyor hem de sürüş keyfi daha rahat.
Çekerken bir şey çektiğini hissetmiyorsun anladığım kadarıyla.
Evet, hissetmiyorsunuz. Evet.
Vallahi güzelmiş, tamam. Ben bu çekimi fuar zamanı yaptım. Tabii ki bunu izleyecek olan kişiler fuardan sonra izleyecekler. Ama ben bir monoblok kullanıcısı olarak şunu söylemek istiyorum. Avrupa, benimki İtalyan bir karavan ve benim karavanım aynı standartlarda sadece monoblok olmayan bir karavan Avrupa'da benimki iki bin üç bin euro daha fazla oluyor.
Evet.
Monoblok daha çok tercih edilen bir karavan türü.
Evet, kesinlikle.
Ee, güvenlik açısından, kazalar açısından, su geçirmezlik anlamında, sanayide tamir edilebilirlik açısından monoblok tercih edilen bir karavan. Böyle bir e, karavanı almak isteyen, ki bu arada Armağan hocama aldırdım kendisine, buradan selamlar, güle güle günlerde kullansın. <laughs> Mart itibariyle e, böyle bir karavanı almak isteyen kişi sizi aradığı zaman w w w nokta umarsan karavan nokta com'a girdiklerinde, sana ulaştıklarında ne kadar bir rakam duyacaklar?
Evet. elli dört bin artı K D V.
E, şu anki gezdiğimiz karavanın donanımıyla beraber mi?
Evet, şu, şu an donanımla beraber elli dört bin artı K D V.
Kaç kiloydu tekrar söyleyelim?
altı yüz doksan kilo.
altı yüz doksan kilo. Ama O bir, O iki tercihe bağlı ekletilen donanımlara karşı.
Tercihe bağlı. Evet.
E, siz zaten gelen kişilere, e, kişilere açıklama yapıp donanımları anlatıyorsunuzdur.
Söylüyoruz, anlatıyoruz hepsini tek tek.
Hı hı.
E, oturuyoruz uzun uzun sohbetlerle. Her şeyi anlatıyoruz.
Evet, harika. Evet, çocuklar fuar yorgun olduğu için böyle biraz böyle sessiz duruyorlar ama gayet hoş sohbetler. Çok tatlılar iki kardeş de.
Bir de bizi üretimde görün.
Bir de değil mi?
<laughs>
<laughs> Ama çok çok çalışkanlar, ailecek çalışkanlar.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki Türkiye'de bir şeyler yapıyorsunuz, üretiyorsunuz.
Teşekkürler.
Ee, tebrik ediyorum hepinizi, ailenizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Siz de iyi ki varsınız.
Memnun oldum efendim tekrardan.
Ben de memnun oldum.
<laughs> Ruken'cim teşekkür. Seni tanıdığıma da çok memnun oldum.
Teşekkürler.
Var mı son söylemek istediğiniz karavancılara, karavan sahibi olmak isteyenlere bir mesajınız var mı?
Umarsan karavanı görmeden karar vermeyin.
Oo, çok iddialı oldu. Seni dinleyeyim.
Kardeşime katılıyorum.
<laughs> <laughs> Mutlaka gör. Yeriniz nerede?
Sakarya.
Sakarya'da.
Sakarya.
Sakarya'ya geldiklerinde görselleri görebiliyorlar mı?
Kesinlikle orada e, showroom'umuz da şu anda yap- yapılıyor.
Şu an fiberi test ediyorlar dayanıklılığını.
Evet.
Evet, tak tak tak
<laughs>
Tabii.
böyle bir durum var ya fuarda.
Böyle vuruyorlar.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Bunu nasıl yaptınız?
Bakıyorlar.
Bu nasıl çıktı? Bir tanem yani şimdi falan diye çok değişik sorular oluyor.
Evet, tabii mutlaka oluyordur.
Evet.
Ee, görselleri Sakarya'da yerinizde görebilirler.
Sakarya'da yerimizde görebilirsiniz.
Tamam, çok teşekkürler. İyi fuarlar, görüşürüz.
Güle güle.